Koreliyim diyenleri ifşalıyorum. pt2. Şu video bakalım. Ünlem, frene koymamış. Kendini Koreli diye tanıtıyor. Fotosunu alalım. İlk kıza alacağım. Şimdi de içecekleri. Bu kıza da bakalım. Kız güzel. Birkaç tane daha aldım ama ekran kaydı. Kapanmış. Buraları kapayalım. Net vardır fotosu. Aha, harbiden varmış. Sadece yüzlerine bakacağım. Bu kızın vardır herhalde. Niye yok lan? Gerçekten bu kızın fotosuymuş. Şimdi buna bakacağız. Net vardı, inanmadım, seleke değilim. Buldum. NS Kokelerim BBPT3 için 2.